İnsanın bir sonsuzluk arayışında gezindiğini, sonu gelen şeyleri kabul etmesinin güç olduğunu, ölümün ardına dizilen onlarca ağıtın arasından görebiliyordum. Ölüme düzülen metiyelerin dahi bir sonsuzluk hülyası için olduğunu biliyordum. Sonsuza kadar yankılanmak, varlığını gök kubbenin çatısında dalgalandırmak insanoğlunun yegane dileği değil miydi? Nilnur ile buna benzer şeyler üzerine konuştuğumuzda sessizliğe bürünüyordu. Şairlerden örnekler verdiğimde sadece gülümsüyordu ve her şeyi benim ondan daha iyi bileceğimi ima eden bir kararlılıkla susa yazıyordu. Ben aslında bundan hoşlanmıyordum. Yine de erkek olmamın verdiği ta yüzyıllar öncesinden kodlarıma işlemiş olan o kibirle onu onayladığımı belli ediyordum. Gerçek öyle olmasa da. Bu durumun bende zaman zaman yarattığı özgüven patlamalarının son tahlilde payıma büyük düş kırıklıkları yazdığını da defalarca deneyimlemiştim. Nilnur bir kadın olarak beni sürekli gönendirmiş, yüceltmiş, pohpohlamış ve bunu yaparken bir gün tepetaklak düşüp yere yığılacağımı ve kalkamayacağımı hiç hesaplayamamıştı. Bunun için ona kızamazdım. Yaşam bir yörünge kabiliğinde ilerlemiyordu. Kopuşlar, kayıplar, kırıklıklar hep aynı düzlemin matrisinde birleşiyorlardı. Yalnızlığın hükmünü üstüme geçiren bu yıllara soracak hesabım yoktu.